Erdemli'nin erdemli insanlarıyla iftar sofrasında bir araya geldik. Birliğin, beraberliğin, paylaşmanın ayı olan Ramazan ayında yaklaşık beş binin üzerinde vatandaşımızla birlikte iftar soframızda e, iftarımızı bir arada yaptık. E, bizleri bu iftar soframızda yalnız bırakmayan değerli vatandaşlarımıza, değerli Erdemlilere teşekkürlerimizi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bu iftar programları e, tüm insanlarımızı birlik, beraberlik ve kaynaşmaya sebebiyet veriyor. Dolayısıyla da bizleri mutlu ediyor, insanlarımızı mutlu ediyor.
Hem tanışıyoruz hem kaynaşıyoruz. Başkanıma özellikle çok çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel gördüğüm kadarıyla herkes oturmuş masasına iftarı bekliyor. Hizmet güzel. Vatandaş memnun. Rabbim devamını getirsin, tekrarına kavuştursun inşallah.
Her yıl düzenlenen iftar programına geldik yine. Belediye başkanımıza buradan çok teşekkür ediyoruz. Yine hep birlikte topluca beraber ailemizle geldik, buraya oturduk. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Komşularımızla beraber geliyoruz, yeni arkadaşlar tanıyoruz. Onlarla kaynaşıyoruz, sohbetler ediyoruz. Çok güzel bir ortam.
Haydi az hızlı, az hızlı.
Abi Veriyoruz abi.
haydi arkadaşlar. Haydi. Tamam Süleyman abi. Tamam.
Gelin arkadaşlar
Bu zamana kadar ki en büyük ve en kalabalık iftar soframızda sizlerle buluşmanın gururunu ve onurunu yaşıyoruz.
Değerli S T K yöneticilerim, değerli meclis üyelerim, değerli muhtarlarım, çok kıymetli
Büfelerini hizmete açtık. İnşallah diğer büfelerimizde, mahallelerimizde önümüz hizmete açtık. Bunların devamını da her mahallemizde açmaya devam edeceğiz.
Evet, terörsüz Türkiye diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Beyan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Mazlumların elinden tutmaya muvaffak eyle Allah'ım. Sana amin diyenlere razı olduğun kullarından eyle Allah'ım. Alemin. El Fatiha.